Hop, hepinize merhaba Chicago'dan, Amerika'dan hepinize selamlar. Bugün ne yapıyorum? Bugün çok enteresan bir şey yapacağım arkadaşlar. Aslında o kadar da enteresan değil de. Aslında herkes yapıyor da ben yapınca enteresan olacak. Neden? Şimdi bugün Uber yapacağım. Yolcu alacağım, yolcu bırakacağım. Taksicilik yapacağım Chicago'da. Saat şu an iki, öğlen iki. Bugün Cuma akşamı, Cuma akşamı biliyorsunuz yarın tatil, cumartesi falan diye Amerikalılar dışarı çıkacak. Hal böyleyken de gelirler bayağı artacak. O nedenle kaçırmayalım dedim. Hemen dedim bir Uber yapalım. Şimdi ilk yolcumu alacağım ama ilk yolcumu Uber'den almayacağım. Nereden alacağım hemen size onu açıklayayım. Tren geçiyor ya. Dün Uber yaparken üç tane çocuk aldım arkadaşlar. Bunlar Michigan'da yaşıyorlarmış. Michigan Detroit'te. Buraya tatile gelmişler. Hemen aldım arabayla bıraktım falan ama yolda giderken inanılmaz eğlendik. İşte Türkçe rap dinlettim bunlara falan. Hayat hikayemi anlattım. Zart zurt. Bunlar dedi ki oğlum ne kadar eğlenceli bir adamsın. Dedim biz de böyle kardeş. Biz de hep dedim doğallık yani dedim. Çocuk benim numaramı aldı. Ya dedi biz yarın bir festivale gideceğiz. Ya dedi bizi dedi sen bırakır mısın? Biz dedi Uber'e binmek istemiyoruz dedi. Sen bırak dedi. Hem dedi Uber'e komisyon vermeyiz dedi. Bütün parayı biz sana verelim. Ben dedim kardeş bana hava hoş. Ben ekmeğimin derdindeyim. Bana dedim param verecekseniz ben dedim sizi dedim Japonya'ya kadar bırakırım. Bunlar da tamam kardeş dedi. Sıkıntı yok, biz paranı vereceğiz dedi. Yeter ki gel bizi bırak. Hatta gece de dedi on on bir gibi gel bizi al. Hatta beraber eğlenelim dedi. Çok kafa adamsın falan dedi. Dedim kardeş
Beni met etme kardeşim, bana para ver.
param veriyorsanız öğlen sizi bırakayım dedim işe başlamadan. Şimdi ben işe başlamadan bunları önce bir bırakacağım. Ondan sonra devam edeceğiz Uber videosuyla. Hadi gidelim. That's what I'm saying, but only thing is kinda raining and shit. So are you guys still going?
Yeah, it's gonna clear up. Oh yeah, we'll be there rain or shine, my guy.
Alright, I'll be there in thirty minutes.
We I'll see you then. Yeah, we'll uh, we'll wait outside. We'll be out front for you when you get here.
Alright my man, take it easy.
Yeah, bro. Hey, hey, you got Venmo?
Yeah, I got Venmo, don't worry about it.
All right, for sure, for sure. You're you're the man.
Alright, take care.
You're the fucking man. See you.
Alright, take care. Bebelerle konuştuk arkadaşlar. Bebeler hazırız diyor, partileyeceğiz diyor. Lan dedim oğlum yağmur yağıyor dedim. Hala emin misiniz, gideceğiniz mi dedim. Vallahi kanka biz gideceğiz diyorlar. Gel bizi al diyorlar. Şimdi ben bunları almaya gideceğim ama arabada şöyle bir sıkıntı var. Arabada benzin yok. Ben hemen on dakikada bir benzin alacağım. Ulan ne hallere düştük, ne hallere düştük bir benzin alacağız diye var ya. Ulan gel lan, gel lan. Hadi bakalım. Sürpriz oldu. Ee, sandığım kadar almadı depo. Niye öyle oldu ben de anlamadım. Ya benim gösterge yanlış. Şöyle göstereyim. Ee, dokuz galon almış. dokuz buçuk galon. otuz sekiz dolara falan denk gelmiş hemen hemen. Ee, otuz sekiz dolara benzinimizi, depomuzu fullledik. Gençler gelmişken size şöyle e, bu çok konuşulan Southside'ı biraz göstereyim. Buralar tam Southside değil aslında. Tam sınır buralar. Biraz daha aşağısı tehlike. Bunlar tam tehlikeye sınırlar şu an bu çocuklar. E, bu çocuklarla ben konuştum. Bu çocuklara dedim oğlum dedim. Niye lan dedim buradan dedim Airbnb tuttunuz dedim. Bunlar şimdi Michigan'dan geliyor eğlenmeye buraya. Buradan ev kiralamışlar. Ya kanka diyor Southside diyor ucuzdu diyor, o yüzden kiraladık. Abim dedim abim Southside ucuz da dedim. Sen hiç düşündün mü Southside güvenli mi dedim. Senin can sağlığın için güvenli değil ki burası dedim.
Sonra anlattım burada dönen olayları falan. Hadi ya diyor, büyük bir hata yapmışız. Dün de diyor silah sesleri duymuştuk diyor. Dedim duyarsın tabi. Şey gibi düşünün, Ankara'ya turist gelmiş. Başka bir ilden gelmiş Ankara'ya. Çin Çin'den ev kiralıyor mesela. Hiçbir mantığı yok. E dedi sen niye korkmuyorsun dedi buralara girerken, burada dedi müşteri alırken falan. Dedim oğlum ben dedim Orta Doğu'dan geliyorum dedim. Ben dedim bomba görmüş adamım dedim. Beni dedim iki tane zenci korkutmaz ki dedim. Çocukların evine geldik bu arada. Çocuklar şurada bir yerde kalıyor. Şuraya bir çekeyim. Azıcık da arabayı bir düzenleyeyim de ayıp olmasın çocuklara. Ee, bu arada size Uber yaptım. Arabayı tanıtmadım. Hemen onu tanıtayım bebeler gelmeden. Arkadaşlar aracımız Honda iki bin on iki model. Bunu Uber yapmaya kullanıyoruz. Bunun lastikler biraz cortlamış ama kabak olmuşlar yanlaya yanlaya. Şurası da cortlamış ha arabanın ha. Neyse bunları göstermeyeyim de. Bunları göstermeyeyim de satacak olursak şey olmasın. Arkadaşlar bu arabayı ya Turo'ya vereceğim. Turo'da nedir? Araç kiralama. Ya bunu kiralayacağım ya da ben bunu satacağım. İkisinden biri. Yüksek ihtimal kiralarım diye düşünüyorum. Kiralama işine de bu şekilde girmiş oluruz inşallah. Ee, çocuklar beni ekmiş olabilir bu arada. Çocuklar gelmiyor. Ee, yağmur da yağıyor. Yağmur da yağıyor. Aha geliyorlar. My man. Look at my boys. Say hi to my YouTube. Swear to God. My boy. Say your name.
Kevin.
Kevin.
Nate. What up, man?
Oh my gosh, bro.
It's for, it's for legal purposes. It ain't for the YouTube.
<laughs> What's poppin'?
Trying to put us in jail.
You guys look really cool, bro. Ready for this shit, huh?
Oh, let's go.
My guys from Michigan, Detroit. If you didn't hear the Detroit, just search it on Google.
Detroit, yeah. Yeah, Detroit, man.
Crime City, Detroit.
<laughs> that's, that's fucked up.
Eminem was from Detroit too, right? The Eminem?
Yeah, yeah, yeah.
That's what I heard. He was from Detroit too.
Yup.
Correct, yeah. I think we like
Bro, you guys living in this city that Eminem lived. Oh my fucking god.
Eminem.
You bet your ass.
Yeah, same trailer park, that's where we're from.
Yeah. What?
I met his daughter before.
Born and raised.
I see her at a park.
We, we can't...
Daughter?
Yeah, yeah. She went to high school by mine. She went to Chippewa.
Did you bang her?
I, I just.
<laughs> You bang her.
Bro, I'll, I'll tell you what, his, or his, his daughter, Jesus Christ.
Daughter.
His daughter, she hates when you play, like, his music.
Really?
Yeah, no, if, if you're at a bar and you're playing his music, she just gets pissed.
Yeah, yeah.
Um, bro, but you wouldn't fuck with her because like your enemy is Eminem.
Yeah.
If you do something wrong, Eminem is gonna come and, and he's gonna rap.
Yeah. Yeah, he's gonna kill you. He's gonna kill <laughs> you. Yeah, you're
Did you pick up my girl, you motherfucker?
<laughs> yeah.
<laughs>
Yeah.
Yeah, he's got shoot.
You motherfucker! How did you guys like the experience of Chicago so far?
It's been cool, man. We went out last night. Dude, I'll tell you what, the craziest thing is your McDonald's here is like two stories glass.
Okay.
I waited a minute for food in Detroit. You're waiting twenty minutes tops for food. Like, you guys, world-class McDonald's. Your bars suck, but McDonald's is sick.
Here?
It's unbelievable down here. I, I think we, we went to like a dive bar last night. Like, we had a good time. And then we were trying to take it easy because we got like three days.
Yeah, we're trying to pace.
Oh, did you guys meet anybody in the bar last night?
So yeah, my friend, he's working down here, like my good friend I grew up with. So we met up with him and his girlfriend, and we went to McDonald's. And that's probably the highlight of the night is <laughs> McDonald's.
Yeah.
You guys already been drunk when you guys sit in my <laughs> car.
You bet. I'm not gonna be.
Last night? I don't even know.
That guy, you, you were smelling like probably you.
Yeah.
You were smelling vodka.
That's just my scent. I think I always just smell like vodka.
Yeah, come through the pores.
It must be it.
What if I come to Detroit?
Come to Detroit, we'll take you out.
Dude, we
We got three Ninos. We'll fucking
We'll
Yeah, man, we'll treat
strip clubs.
be we'll be your Uber.
you right. We'll treat you right.
Oh my fucking god.
You come to Detroit.
We'll drive you around. If you come to Detroit, I got you, bro.
Yeah, you bet your ass. Yeah.
Yeah.
Thank you guys so much. You guys so nice.
Yeah.
What about the nightlife in Detroit? Like bars and nightclubs, you know?
Yeah, we got a big like house music scene and a big fun area.
Yeah, a lot of underground techno, like house music. That's
Yeah.
Wow.
people in Detroit eat that shit up, yes.
That's our big thing.
Have you ever been in Boys Town in Chicago?
Go to where?
There is like a town here which called Boys Town. Like L G B T people there, all the gays and
No.
Sounds right.
lesbians and everybody.
Oh, they got the rainbow flags.
Where's it at? Where where?
You're, you're, you're not you're, you're not you're not paying for drinks out there. Yeah, that's not.
Uh,
Can you take us there? Yeah, fuck fuck the festival.
Fuck the festival.
Okay, you know what, dude? Just send us off.
We'll go we'll go there. Yeah. I'm not paying for a goddamn drink.
<laughs> Paying for a blowjob from a guy.
it's <laughs> oh my fuck. Um,
And once the cops get wind of that.
Is is it cool if we drink in here?
here?
Yeah, in the car.
İçmeyin kardeş. Delikanlı bir adamın içeceği bir şey değil abi.
Oh, let's go.
Oh my.
But for tonight at, the, at leaving the festival, it might be a bitch to get a ride.
Fuck yeah, bro.
And we'll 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 pay some good money if you're not doing anything, if you go out of your way.
Yeah. Sure, I can come pick you up. But if you guys are like six people, for example.
With a group of like twelve or thirteen, but as far as rides go, it's us and you.
It's gonna it's gonna be a great partnership for the weekend here.
Like, the three of us is gonna
Yeah.
No?
be it.
What about the chicks, bro?
Well, we can strap them to the roof.
You know what? We should have accounted for that.
<laughs> We can put them in the trunk.
Yeah. Just throw it Uber. Listen, we'll we'll leave Nick if we if we if we get a chick, Nick can fucking walk home.
I leave me, leave me in the, in the, the trees with the, the women.
Okay. Yeah. If there's a if there's a, a, a chance I get my dick sucked, Nick is walking home.
I.
Yeah.
Oh, if there's a chance I get my dick sucked, I'm not leaving.
If if yeah no. <laughs> Unbelievable.
Oh shit. Your name is Nick?
Yeah.
Yeah, that's Nick. That's Nick. Yeah.
I
That's Nick. That's Nick. Yeah. I think it's like a sexy chick and dick comes out.
Fair, yeah.
You're like, fuck, like, unbelievable.
Yeah. If you don't mind that little thing, you're good to go. That's what I'm saying.
Yeah.
If you don't mind it.
Just, you know, put your thumb over it and
Listen, a hole is a hole at two A M Okay.
<laughs> Yeah. In two A M you drunk, like who cares? What kind of hole, you know?
Yeah, fuck me. <laughs>
Yeah, no, if, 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 if you're willing, yeah, if you're going to Thailand, I think you've already thought about it.
we all go, we all go through it.
You have an eight-hour flight. If you did not at once in that flight think about, am I gonna have to fuck a ladyboy? Why are you going to Thailand?
Yeah, you're gonna have, you're gonna be.
Yeah.
Percentage, the percentage is really high. You're gonna, you're gonna fuck something, but I don't know what.
No.
The
It might fuck you back.
<laughs> You might fuck you
percentage, uh,
<laughs> Yeah.
back. <laughs>
I'm gonna close my video. Guys, thank you so much for sharing
Uh-huh, absolutely.
Oh, cheers, yeah.
this ride with me. My guys are leaving. They're going to the fucking festival and they're gonna send me some snaps tonight and we're gonna like talk about the results.
And also, like in Turkey people say, if you go into the festival, remember that shit always. Look it down, find your dick and hold it and remember you're the fucking boss. You guys are the fucking boss!
Yeah. Hey.
Siz benim gönlümde hep kazandınız, hep şampiyonsunuz. Ve öyle kalacaksınız.
Guys, enjoy for me too. Please.
Pay you.
How much? How much do you want?
Oh, like, guys, like fifty even is okay for me.
fifty?
Yeah.
Okay.
All right.
We'll pay you more tonight.
YouTube page.
Arkadaşlar adamları bıraktık. Ee, yetmiş beş dolar dediler, vereceğiz dediler sana ilk başta. Lyft bunlara yetmiş beş dolar charge ediyormuş. Ben bunlara kıyamadım öğrenci diye. Bunlar dedim elli dolar verin yeter. Arkadaşlar inanılmaz bir festival olacak. Yavaş yavaş kalabalık toplanıyor. Bugün aslında burada da çalışabilirim. Ee, bayağı kalabalık, bayağı yoğun gözüküyor. Bakalım ne olacak. Karar vermem lazım. Burada mı çalışsam, gitsem mi? Şu an karar veremiyorum. Ama halledeceğiz. Halledeceğiz. Bir, birkaç güzellik göstereyim biraz. Biraz görün neler oluyor, neler bitiyor. Şey olmasın yani hani kafanızda. Şimdi e, neden bahsediyordum ben? E, bir an söyleyeceğim şeyi unuttum. Bizdeyiz bildiğiniz gibi. Bu ne lan? Bunu ben bir şeye benzetiyorum da çok hayırlı bir yere çıkmayacak bunun sonu. Is this a dick? Yes. Ekonomik olarak Amerika kötü durumda olabilir. Ama baktığınız zaman e, globalleşen dünyamızda ve küresel ısınmanın etkisiyle looks like a dick though. Oh shit, it's too big. I never seen dick with the movement. My, it's my first time seeing this shit. Havaların ısınması, bir dakika. Havaların ısı dayı. Havaların ısınmasıyla birlikte bu olan, bu yapılan zalimlikler, e, bilemiyorum nereye gidecek bu dünya. Bu dünya nereye gidiyor? İnsanlar sadece eğleniyorlar. E, ama her şey güzel olacak diye ümit ediyorum. Umarım, umarım gördükleriniz hoşunuza gitmiştir. Daha çok görür, daha çok görürsünüz. Ama şu an gitmem lazım.